Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek tek hamur açmadan çok kolay bir yöntemle on bir tane bezeyi iki seferde açarak bir tepsi dolusu kat kat muhteşem bir su böreği tarifi hazırladım. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Böreğin hamuru için ilk olarak yedi tane yumurtayı yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir silme yemek kaşığı tuz, yarım çay bardağı su ekledim. Spatulamla güzelce karıştırdıktan sonra şimdi üzerine önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur hazırlayacağız. Ben bu tarifte toplamda beş su bardağı un kullandım. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamuru yoğurma kabının içerisinde kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım. Şimdi biraz da tezgahın üzerinde yoğurmaya devam ediyorum. Zaten su böreği hamurunu öyle uzun süre yoğurmamıza gerek yok. Çünkü yumurtalı bir hamur olduğu için yoğurdukça çok fazla elimize yapışacaktır. Ben hamuru şöyle pürüzsüz kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurdum. Şimdi on bir eşit parça olacak şekilde kesiyorum ve kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bu tarifte yufkaları teker teker açmayacağız. on bir tane beze hazırladığımız için bir seferde altısını açacağız. Diğer seferde de kalan beş tane bezeyi aynı anda açarak yarım saat içerisinde bir tepsi dolusu su böreği yufkasını açmış olacağız. İnanılmaz derecede pratik bir tarif. Tarifimi bana güvenerek denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra sizler de çok çok beğeneceksiniz. Bezeleri hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra böyle bir tabağın içerisine alıyorum. Üzerini bir streç filmle örterek oda sıcaklığında yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamur kendini salar ve daha kolay bir şekilde açılır. Hemen dinlenen hamurun şöyle kıvamını sizlere yakından göstermek istiyorum. Ne kadar yumuşacık bir kıvamda olduğunu görüyorsunuz. Şimdi hamuru açmak için bir su bardağı nişastayı karıştırma kabının içerisine aldım. Üzerine bir su bardağı unu ekledim ve kaşıkla güzelce karıştırıyorum.
Su böreği yufkasını nişasta ve un karışımıyla açmamızın sebebi yufkaları üst üste katlayarak açacağımız için ara katına nişasta koymamız gerekiyor. Böylelikle hamur birbirine yapışmayacaktır. Hemen ilk bezeyi şöyle servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra üzerine bolca nişasta ve un karışımından serpiştirip kenara alıyorum. Kalan bezeleri de aynı büyüklükte açmaya devam ediyorum. Bu aşamada bezeleri mutlaka servis tabağı büyüklüğünde açmamız gerekiyor. Eğer küçük bir şekilde açarsak su böreği hamuru yumurtalı olduğu için kendini çekiyor, daha da küçülüyor. Ayrıca ne kadar büyük açarsak yufkayı açmamız da o kadar kolay olur. beş tane bezeyi açtım ve ara katlarına un nişasta karışımından serpiştirdikten sonra üst üste katladım. Şimdi beş bezeyi altıncı bezenin üzerine aldım. altı bezeyi aynı anda merdane ile açmaya başlıyorum. İnanın o kadar pratik bir yöntem ki bu yöntemi denedikten sonra artık tek tek yufka açarak su böreği hazırlamayacaksınız. Üstelik bu yöntem sayesinde su böreği yufkasını incecik bir şekilde açabilirsiniz. Sadece yufkaları bu şekilde açarken dikkat etmeniz gereken en önemli püf nokta, yufkaları ara ara çevirerek açın ki hepsi eşit bir şekilde açılsın. İkinci püf noktası ise ara ara yapışıp yapışmadığını kontrol edin. Baktınız ki yapışacak gibi oluyor. Biraz daha un ve nişasta karışımından serpiştirebilirsiniz. Saniyeler içerisinde altı tane yufkayı merdane ile bu şekilde açtım. İnanın sadece merdane ile açarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Ben su böreği yufkasını biraz daha inceltmek istediğim için teker teker oklavaya sardım ve yine altısını birlikte bu şekilde açmaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir. Yufkaları altışarlı olarak kocaman bir şekilde açtım. Ne kadar incecik açıldığını şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Açmış olduğum yufkaları teker teker ayırıyorum. Daha sonra da bir sofra bezinin üzerine alıyorum.
Bu arada ben yufkaları açarken kaynaması için ocağa da bir tencere dolusu suyu koymuştum. Su kaynamaya başladı. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı da tuzu ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra açmış olduğum yufkanın bir tanesini suyun içerisine bırakıyorum. Yufkayı suyun içerisine bıraktıktan sonra yapışan yerlerini şöyle kevgirle düzeltiyorum. Bu aşamada kesinlikle korkmayın, yufka yırtılmayacaktır. Yufkayı yirmi beş otuz saniye kadar kaynar suyun içerisinde beklettikten sonra şimdi kaynar suyun içerisinden alıp buz gibi soğuk suyun içerisine bırakıyorum. Yufkayı soğuk suyun içerisinde birkaç saniye beklettikten sonra suyun içerisinden alıyorum. Fazla suyunu da elimle iyice sıkıyorum. Daha sonra böreği pişireceğim tepsinin alt tabanına yağlı kağıt sermiştim. Yağlı kağıdın üzerine biraz da yağ serpiştirdim ve ilk yufkayı tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Bu arada tarifimde iki yüz gram tereyağı, bir çay bardağı da sıvı yağ kullanıyorum. Yufkanın üzerine de biraz yağ serpiştirdikten sonra kalan yufkaları aynı şekilde haşlıyorum. Ardından soğuk suyun içerisine bırakacağım ve tepsinin içerisine alacağım. Bu arada kanalımda daha önceden yayınlamış olduğum tam ölçülü ve çok lezzetli birçok su böreği tarifi var. Dilerseniz onlara da göz atabilir. Hangi tarifim hoşunuza giderse onu hazırlayabilirsiniz. İkinci yufkayı da kaynar suyun içerisinde haşladıktan sonra soğuk suyun içerisine bıraktım. Bu arada görmüş olduğunuz gibi soğuk su hafiften bulanmaya başladı. Ayrıca ısınmaya da başladı. Baktınız ki kullandığınız soğuk su ısınmaya başlıyor. Hemen yenisiyle değiştirin. Ben üç yufkada bir soğuk suyu değiştirdim. Yine yufkaları haşladım. Kaynar suda azaldıkça yan tarafta çaydanlıkta kaynatmış olduğum suyu üzerine ekledim. Biraz da tuz ve sıvı yağını ekledikten sonra yufkaları haşlamaya devam ediyorum. altı tane yufkayı tepsinin içerisine yerleştirdim. Ara katlarına da yağ serpiştirdim. Şimdi altıncı yufkanın üzerine peynir ve maydanoz karışımını yerleştiriyorum. Ardından kalan beş tane yufkayı da peynirin üzerine yerleştiriyorum. beş tane yufkayı da iç harcının üzerine yerleştirdikten sonra artan tereyağı ve sıvı yağ karışımını su böreğinin üzerine bolca gezdiriyorum. Daha sonra fırça ile her yerine gelecek şekilde sürüyorum ve böreğimi önceden ısıtmış olduğum altı üst ayardaki iki yüz derece fırına pişirmeye götürüyorum.
Böreğin altı da üstü de nar gibi kızardı. Şimdi fırından aldım. Böreğin yumuşacık olması için üzerini bir yağlı kağıt ve temiz bir bezle örterek yarım saat bu şekilde bekletiyorum. Yarım saatin ardından böreği kontrol ediyorum. Pamuk gibi yumuşacık olmuş. Bu böreği isterseniz bayram sofralarınıza, isterseniz de iftar sahur sofralarınıza hazırlayabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de beğendiyseniz mutlaka görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın lütfen. Böreği ters çevirdim. Şimdi bir makasla dilimlere ayırıyorum. Böreğin ne kadar kat kat olduğuna bakar mısınız? Kat kat ve inanılmaz derecede lezzetli bir su böreği tarifi oldu. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Çok kolay bir yöntemle kısa süre içerisinde bir tepsi dolusu muhteşem bir su böreği hazırladık. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.